Bizi. Yeni doğmuşum. Anam, kara meme uçlarına saldırmadan korkma. Sevinç trenleri, gökteki uçurtmalar, renkli balonlar ve kayıp giden yıldızlar. Bozar mı sandın acılar bizi? Her istasyon birer acı durağı. Bugün dağ başında örselenmiş papatyalar ve kekik kokusu yoktu artık. Bozar mı sandın acılar? Sahnede yürekten sesleniyor gecenin karanlığına. Gün doğuyor bir şafaktan bir şafağa, bozar mı acılar? Suda balık gebe, anam bende biliyorum seni, acılar içinde sancı çekmeyi ve çiçekler boynu bükmüş, kimi ekmek kavgasında, kimi dua peşinde. Ve gün bitiyor, anam sancı çekiyor, acılar içerisinde, gece karanlık içinde, bozar mı sandın bu acılar bizi? Teşekkür ederim, sağ ol.